Abiler hiç ne habersiniz, nasılsınız diye sormuyorum. İki tane haset eden, bir tane <laughs> mutlu Fenerbahçeli olmak üzere Mourinho'nun basın toplantısından hemen sonra kayıttayız. Abi Eren, sana duyguları sorarak başlayacağım. Ondan sonra böyle kısa hızlı soru cevap turu gideriz. Çünkü hani sadece bizim lige değil Avrupa futbolunun da göbeğine bomba düştü. Detaylı biraz konuşuruz. Abi ne hissediyorsun şu an?
Abi çok enteresan çünkü hiç bu kadar güçlü bir hissiyatı yaşamamıştık. Yani çok güçlü bir karakter geldi. Ne hissedeceğimi bazen şaşırıyorum. Çünkü mutluluk sadece ifade etmez. Yani Zico da geldiğinde çok mutluydum ama Zico bu kadar güçlü müydü emin değilim. Şimdi o kadar güçlüsü geldi ki nasıl düşünmeliyim bilmiyorum yani. O yüzden biraz heyecanlıyım. Biraz şaşkınım. Daha atamadım şaşkınlığı. Yani Mourinho'nun işte basın toplantılarını izledikçe o şaşkınlığı atacağım diye düşünüyorum yani.
Kıyıcı hocam. Şimdi biz sizin tuttuğunuz takımı biliyoruz. Ama Galatasaray sözlük nickinizi de biliyoruz. Jose, bayağı kitaplarını okursun, belgesellerini takip edersin. Yani hocanın saçını nereye ayırdığına kadar bilip anlatırsın bize yıllardır. Ben şeyi gördüm. Hani aura vesaire çok konuşuluyor. Fatih Terim'de de çok konuşurduk Galatasaray'dayken. Gerçekten lafı kesilemeyecek bir adam. Yani tribünü atkıyı sallıyor, tribün susuyor. İki oley çektiriyor, hayatına devam ediyor ve Jose Mourinho ile aynı ortamdaysanız Jose Mourinho'nun dünyasında yaşıyorsunuz. Fenerbahçe'de de bu sene şey oldu. Ne zaman eşofmanlılar, formalılar konuştu, Fenerbahçeliler mutlu oldu sezonun başında, ortasında Avrupa'da giderken. Ne zaman söz biraz kravatlılara geçti, o mutluluk azaldı. Çünkü toptan koptuğunuz zaman biraz işte değişiyor. Jose Mourinho sanki ilk şeyi, yamayı oraya yapacak ve kendisinden başka hiçbir şey konuşturmayacak. Çok iyi bir konsantrasyon sağlayacak gibi. Hem hocanın aurasını hem genel özelliklerini Fenerbahçe özelinde bir konuşalım.
Şöyle başlayayım o zaman. Bir kere Türk futbol tarihine gelen en iyi yabancı hoca figür olarak %100 diye düşünüyorum.
Kesin.
Aldığı kupalar, imaj görüntüsü, yani oradaki ikonik hareketleri, Türkiye'ye gelmiş olmasından ne kadar rakibimize gelmiş olmasından memnun olmasam da çok mutluyum. Özellikle Chelsea'deki o ilk şampiyonluğu, 13 golle bitirilen sezon, Arsene Wenger ve Ferguson gibi iki tane, nasıl söyleyeyim, Premier Lig'in böyle yüksek ikonik karakterine karşı yaratmış olduğu genel anlamda onları da tekrar rekabete sokması falan. Başlangıç noktası çok iyi teknik adam figürüydü. Tabii Mourinho ile ilgili şunu söyleyebiliriz. Kütle ağırlığı olarak Fenerbahçe'nin bir eksikliği var ya, onu bence dolduracak diye düşünüyorum. Bir Fenerbahçe olarak sen de bu konuda bana hak verirsin. Genel anlamda.
Kesin.
Mesela başkanın kendisiyle arasındaki çizgileri, sınırları çok iyi çekeceğini düşünüyorum esasen. Ve şöyle ifade edeyim, işine karışılmasını sevmez. Bir kere orada bence Fenerbahçe'nin en büyük problemi buydu. Yani başkan figürünün genel manada çok bu nüanslara Mourinho özelinde detaylandıramayacağını düşünüyorum. Yani Mourinho o çizgileri çok iyi çeker. Branco da arada bir tampon görevi görecektir muhtemelen.
Buradan şeyi merak ettim. Bu, Jesus onun için bir deneyim miydi? Çünkü o konuda birazcık o da işine karışılmasını sevmiyordu. Mourinho daha da sertti. Hani bunun bir deneyimini yaşadı mı Ali Koç aslında?
Biraz aslında deneyimini yaşadı. Vitor Pereira da aslında bir deneyimdi. Üçüncü Portekiz olacak İsmail Kartal döneminden sonra ama Mourinho çok daha başka bir seviye abi. Yani hak verirsiniz. Orada mesela belki sezona çok iyi girmeyecek. Belki hani kendisi de dedi bugün. Benim için önemli olan İsmail Kartal'ın yakaladığı puanı yakalamak değil, şampiyon olacak seviyeye ulaştırmak Fenerbahçe'yi dedi. Belki sezona çok iyi girmeyecek ama Fenerbahçe Mart, Nisan, Mayıs'tan sonra kafa kafaya gidildikçe bence oradaki o mukavemeti daha çok sağlayacak yani. O tutkuyu, yarıştaki motivasyon, mental gücü, o takımın içerisindeki nasıl söylenir motivasyonu çok daha unsurlarıyla yaşayacak. O kırılganlıkları bence çok daha egale edecek Mourinho'nun olması. O bariyeri aşacak. Ama tabii şunlar da var. Transfer konusunda yani. Transfer konusunda mutlaka ki istediği oyuncuların alınması lazım abi. Çünkü çok zorluk yaşar. Tottenham'da ayrılma sebebi buydu. Roma'da 3. sezonunda 6. olmasına rağmen bazı oyuncular alınmadığı için de çok böyle fıtı fıtı yaptı. Yönetimle biraz takıştı. Hani istediği oyuncular alınmazsa motivasyonunu yitirebilir. Bazı oyunculardan istediği performans alamazsa, oyuncuların istediği performans kendisi yakalayamazsa oyunculara karşı muhtemelen bir eleştiri de yapabilir. Çok dobradır. Son söylenecek sözü ilk söyler. Bu gibi unsurlar da dezavantajları ama Mourinho'nun olduğu takıma da her oyuncu gelmek ister. Bu da önemli avantajı Fenerbahçe için. Ben Avrupa'ya daha çok odaklanacağını düşünüyorum. Yani özellikle Fenerbahçe'nin 2008-2009 abi Şampiyonlar Ligi yanılmıyorsam.
Kesinlikle.
O serüvenden beri ilk defa bu kadar ben Şampiyonlar Ligi'nde iddialı bir kadrosu olduğunu düşünüyorum Mourinho etkisiyle. Yani bu sezon konferanstaki işte Olympiakos maçı, geçen sezon Sevilla maçı, işte ilk maçın kaybedilmesi, ikinci maç kazanılmasına rağmen elenmesi. Buralarda Mourinho'nun olması karşı takımlarda da belki bir nasıl söyleyeyim güven bariyerini aşma anlamında artı bir şey yaratabilir Fenerbahçe lehine. O yüzden Mourinho transferinin saha içinde, saha çizgileri içinde kalındıkça yani yönetim, işte hakemler, federasyon şu çizgilerin içerisinde belli bir sınırda kalındıkça Fenerbahçe için çok doğru olduğunu düşünüyorum.
Terse Fritz hocama şöyle atayım pası.
Telegol'de söz gelmeyen Ziya Şengül gibi hissediyorum.
Ben de kamera arkasına ilk defa geçiyorum. Biraz lafı uzattıysam kusura bakmasın izleyicilerimiz. Şimdi Fenerbahçe, İsmail Kartal Fenerbahçe'yi gerçekten çok tanımlanabilir ve iyi bir oyunla bıraktı. Ne bu? Orta sahasında 3 tane dinamik, işte Szymański en dinamik 10 numaralardan biri. Fred zaten en dinamik oyuncu. İsmail de 6 numaralar içinde en dinamiklerinden biriydi. Onlardan dinamizmi alıp Beklerinden dinamizmi alıp önde 3 tane oturaklı, ağır, topu tutabilen oyuncuyla sonuca giden ve çok verim alan, işte 99 gol, 99 puan toplayan bir takımdı. Abi bu oyunda Mourinho'ya taşıyabilecek ne pozitif şeyler var? Çünkü gerçekten Mourinho da uzun, uzun süredir kariyerinde böyle hazır takım devralmadı.
Abi oyunla ilgili şöyle bir durum var. Şimdi 3 gündür hepimiz bu işin heyecanıyla hangi takımla olursak olalım ne yapar bu adamı konuşurken benim hep kafamdaki çok şey değiştirmesine gerek yok gibi geliyor. Yani oyuncu grubunda muhakkak 2 tane 3 tane çok net takviyeler olacak ama oyun planında Mourinho'ya çok uygun bir takım bu. Şimdi Mourinho'yu hep ilk adı çıktığında biraz olumsuz olanlar muhakkak olacaktır. Çünkü Mourinho öyle bir figür ki bir insana sorduğunda Mourinho'yu mu daha çok seviyor, Guardiola mı? Dünyaya bakışını da anlarsın. Bunlar öyle figürler, öyle ayrımlar. O yüzden Mourinho'yu Fenerbahçe için de oyun nasıl bir oyun oynatır, ben onun oyununu sevmiyorum diyenlerin de endişe etmesine gerek yok. Çünkü bu adam Inter'de de şampiyon olurken, hatta kötü dönemlerini örnek verelim. Tottenham'da, Roma'da iyi futbollar oynamaya çalışan bir takım yaratırdı. Hedef maçlarda, biz hep hedef maçlarda çektiği otobüsleri hatırlıyoruz aslında. Ama 38 tane maç oynuyorsun sen ligde. 38 tane maçı tamamen savunmaya yaslayarak oynamadı bu adam. Ne Real Madrid'de öyle oynadı, ne Inter'de öyle oynadı, ne Chelsea'lerinde öyle oynadı. Tamam, geçiş takımı yaratır. Yani hücumu %65 topla oynayarak pozisyon bulmak üzerinden değil, %48, %50, %51 ile oynayarak pozisyon bulur. Ama bu zevksiz futbol değil. Hatta şu anki futbolda böyle oynadığın zaman çok daha fazla pozisyon buluyorsun. Öyle bir durum. Duygu tarafından da bir şeyler söyleyeyim. Yani Kıyıcı'nın söylediği Türkiye'ye gelmiş en iyi teknik direktör zaten bence tartışılmaz. Hani kariyer ortada. Kariyerin ortada olmasından öte dünya futboluna Porto günlerinden itibaren getirdiği taktiksel değişimler ortada. İngiltere Premier Ligi'ni dönüştürmüş bir adamdan bahsediyoruz. Orada tabii ki bir geçiş, Arsene Wenger geçişi vardı. Oyun olarak başka bir şey getirdi ama hala 4-4-2 oynayan bir adam vardı orada. Şimdi artık o kadar popüler değil ama eski usul 4-3-3'ü o zaman için çok modern bir 4-3-3'tü. Bu adam getirdi ve başka bir şey oynanmaya başladı.
Jeremy falan vardı, Smertin falan vardı bir de yani.
Tabii canım, o kadroyu dönüştürdü.
Maloudalar, şunlar bunlar.
Gitti her kadroyu bir kere başarısız döneminde de doğru şekilde dönüştürdü. Tottenham'da da Roma'da da doğru şekilde dönüştürdü. Orada başarının gelmemesinin bir sürü faktörü var ama hep adama şey muamelesi yapılıyor. Ya biraz eskide kaldı, kendini yenilemedi. Tam tersi son 4-5 senesi kendini yenilemeye çalışmakla, uyum sağlamaya çalışmakla geçti ve ilk kez ana favori iki takımdan biri olacağı bir takım çalıştırıyor. Burası çok kritik. Yani Tottenham'da en favori 3 takımdan bir tanesi değildi. Roma'da En favori 3 takımdan birini çalıştırmıyordu. Burada ilk kez ligin çok üzerinde, karşısında da şu an Beşiktaş nasıl bir kadro kuracak bilmiyoruz. Bir tane çok net bir rakibi olan bir takımı çalıştıracak. O yüzden yok eskide kaldı Mourinho falan. Zaten bunlar kariyerinin bu noktasında Mourinho'nun konuşulmaz. Mourinho mesela 67 yaşındayken gelse belki konuşurduk da. Yani şu an Mourinho'nun gelmesi, geçen de söyledim, Cristiano Ronaldo'nun 33 yaşındaki halinin gelmesine yakın bir şey. Belki saha içinde öyle olmayabilir ama yani çok farklı bir şeyden bahsediyoruz. Gelirken özellikle bir tane Avrupa'nın en çok dinlenen podcast'i var. Adamlar bahsetmiş mi diye açtım. Şampiyonlar Ligi finali konuşuyorlar. Bekledim, bekledim, bekledim. Tabii ki bahsetmişler ve şey dediler. Mesaimiz artacak. Türkiye Ligi izleyeceğiz bu sene dediler. Bütün şu an Fenerbahçe için de biraz dezavantaj olabilecek bir durum. Normalde Fenerbahçe'ye karşı hazırlanmak motivasyondur. Mourinho'lu Fenerbahçe'ye karşı hazırlanmak. Teknik direktörlerin, rakip takım, Anadolu takımlarının teknik direktörlerin Fenerbahçe maçında giydikleri, taktıkları kravat, giydikleri ceket bile değişecek.
Doğru.
Aynen öyle.
Abi son bir hani şimdi saha dışından, aurasından sahanın içine oyuna geldik. Bir soru daha sorup oyundan da oyuncuya geleceğim. Şimdi son iki tecrübesinde biraz savunmacıların kötülüğünden dolayı seviyesine göre hep üçlü savunmalar tercih etti. O ayrıldıktan sonra yerine gelen hocalar da ilk iş dörtlüye döndü. Hem Postecoglou, aradaki hocayı atladıysam kusura bakmayın ama o esas
Arada çok hoca oldu. Nuno vardı Tottenham'da.
Conte.
Ha, Conte tabii, Conte.
Conte de ondan sonra geldi değil mi?
Conte ondan sonra geldi.
Conte de ondan sonra geldi.
Yani o shift ettikten sonra ama yeni Tottenham'da lap diye bir dörtlü gördük. De Rossi anında döndü, oyun da değişti. Daha önde basan, daha tempolu bir takım haline geldi. Peki Mourinho burada 4-3-3 ya da 4-2-3-1 mi tercih eder yoksa daha dar böyle bir baklava orta sahalı bir 4-3-1-2? Çünkü hem İrfan merkezde oynayabiliyor, hem Tadic hem 10 numara hem santrfor'da oynayabiliyor. Sen değişiklik bekliyor musun diziliş?
Abi şöyle söyleyeyim. Tottenham'da çok ısrarcı olmadı üçlüde ama bir dönem denedi. Roma'da tamamen üçlüye dönme sebebi elindeki stoperlere asla güvenmiyor. Zaten Tottenham'ın stoperlerini hatırlayın o dönemki. Gerçekten Premier Lig seviyesinde böyle ilk 5-6 takım stoperi hiç yoktu. Bekleri çok çok kötüydü.
Ben Davies'larım falan.
Bekleri çok kötüydü abi. Roma'ya geldi. Roma'da elinde yine çok problemli bir stoper kadrosu buldu. Zaten önceki hoca Fonseca o da üçlü arada oynatıyordu. Hedef maçlarda falan. O da zaten problemi hep önde güzel bir futbol oynuyor takım ama stoperler takım savunması iyi olsa bile sürekli hata yapan adamlardı. Bunu neyle çözmeye çalıştı? 3 tane stoperi koyarım. 2 tane bekimi baskıya yollarım. 2 tane bekim orta sahanın parçası olur. Orada bir dörtlü oluşur. Veya 3-5-2 oynadığında beşli oluşur.
Ben baskımı oradan yaparım. Mümkün olduğunca stoperlerimi yalnız bırakmam. Birebir de bırakmam. Hep bir ön tarafta yorarım rakibi. Çünkü hala bu adam çok iyi bir orta blok baskıcısı. Yani Leverkusen, Xabi Alonso'nun muhteşem sezonu şimdi okey. Önceki sezon Avrupa Ligi'ndeki eşleşmelerde yani savunma anlamında duman etti. Ben o yüzden Avrupa Şampiyonlar Ligi'ne katılabileceğini, katılamazsa da Avrupa Ligi'nin yarı finalinin çok rahat görebileceğini düşünüyorum. Kitlemek istediğinde hala inanılmaz kitliyor. Şeyi hatırlarsınız abi. Mancini dönemi Galatasaray maçı. Benim hayatımda Galatasaray bu maçta gol atamayacak hissini yaşadığım tek maç, çünkü boğuyor. Öyle bir kitleme. Bunu hala çok iyi yapabilen bir adam. Yapamadığı şu an eksik olduğu kısım üst seviye, yani Avrupa Liglerinin üst seviye teknik direktörlerinin hepsi hücum savunma dengesini artık daha iyi kuruyorlar. Yani müthiş savunmalar yaratmak için bir sürü savunmacı atmalarına gerek kalmıyor. Mourinho biraz da elindeki malzemeden sürekli şu beşliyle çıkmak zorunda kaldı orta sahada. Karsdorp ki hiç sevmez. Karsdorp ya da Christensen sağ bek, solda Viña, orta sahada Cristante, Paredes, Bove. Çok sert bir üçlü. Çünkü ön tarafta Dybala'yı, Pellegrini'yi, Lukaku'yu taşıması gereken oyuncular olduğunu düşünüyordu bunların. De Rossi geldi. Benzer orta sahayla çıktı ama mesela oradan Bove'yi çıkardı. Paredes'le Cristante'yi tuttu. Biraz akışkan futbol oynadı. Mourinho Hoca o seviyede hep ilk senesi denemeyle geçiyor. Hücum futboluna daha yakın şeyler oynamakla geçip sonra olmayınca garantiye gitmek zorunda kaldı. Ama burada o endişelerin hiçbirine gerek yok. Dediğim gibi rakiplerin seviyesi belli. En iyi futbolcular, yani Türkiye'de oynayan 30 tane en iyi futbolcunun 10 tanesi Fenerbahçe'de oynayacak. Yani hiç endişe edilecek bir şey olduğunu düşünmüyorum ben maçta.
Peki bu 10 oyuncu arasında Eren Hocam ilk transferi sence nereye yapar?
Mourinho'yu az çok tahmin ettiğim üzere bence orta sahada sadece İsmail Fred düşünmeyecektir. Oraya birini daha alacaktır. Bu ilk aklıma gelen bu oluyor hep. Yani daha da sert bir orta saham olsun diye.
Sen kimin alınması, sen nereye ilk transferi istersin?
Yani Dzeko'yla planımız ne bilmiyorum. Ona göre forvet isterim ben. Yani isterim.
İster misin?
Yani eğer Dzeko bu sezonda geçen sezon gibi performans gösterecek, Mourinho'yla aynı performansla devam edebilecek, aynı gücünü sergileyebilecekse o zaman ilk tercihim forvet olmaz. Ama Dzeko'nun sezon sonuna doğru ister istemez belki yaşı, belki formu, belki İsmail Hoca'yla şeyi, hevesi kaçtı mı bilmiyorum. Hani ona göre ilk şey değiştirebilirim yani. Dzeko sezon başındaki başlayacaksa tamam ilk forvet değil ama Dzeko sezon sonundaki Dzeko'ysa forvet isterim yani.
Abi şöyle bir ekleme yapayım sana forvet konusunda. Şimdi Mourinho deyince kafamızda canlanan forvet tipi Drogba, Diego Costa ikinci Chelsea döneminde.
Milito.
Sonra şimdi Tammy Abraham ve Lukaku. Yani hep kuvvet üzerinden tanımladığımız. Ama şöyle bir durum var. Harry Kane'in 10 numara pozisyonunda santraforluk yapmasını konuşuyoruz ya. Tamam, oyuncunun özellikleri zaten öyle. Teknik direktör kim olursa olsun bu adam bir şekilde derine gelip oyun kuruculuk yapacak. Ama onu zirve yaptığı dönemde Mourinho'nun dönemi. Yani Son, Lucas Moura falan o tip oyuncular bayağı forvete direkt takımın en uçtaki oyuncuları oldu onun döneminde. Derinde Harry Kane onlara servis yaptı. Yani ben de Dzeko'nun yanına mutlaka Batshuayi kalmazsa forvet alınması gerektiğini düşünüyorum ama Dzeko'yu oynayacağı Fenerbahçe'nin 50-55 maçın hepsinde tabii ki oynatamazsın.
Evet.
Ama 25-30 tane maç oynamaya ikna olursa Dzeko çok net Harry Kane'nin rolünü çok net yapabilecek bir oyuncu. Hala yapabilecek bir oyuncu bence.
Ya orada hep şey var bende. Inter'de benim için forvet, Mourinho forveti hep Inter'deki Eto'o Milito ikilisi.
Milito ikilisi.
Öyle olunca bambaşka bir şey canlanıyor. Hani o günleri görür müyüz? Ben baklavaya da çok hazırım bu arada. Fenerbahçe'nin o baklavayla iki forvetle oynamak yani heyecan duyabileceğim bir şey o ya.
Aynen. Højbjerg ismi düşmeye başladı ya. Højbjerg olur olmaz. Ama Højbjerg ismi düştüyse kafadaki orta saha tipi birazcık netleşiyor insanın. Öyle bir orta saha tipi varsa kafada bu takımın çok rahat oynayabileceği dizilişlerden biri olabilir. 4-3-1-2, 4-3-2-1 bunları yapabilir.
Kısa iki soruyla ufak ufak kapatalım ki sen akşama yetiştirebil abi. <laughs> Abi bence Djiku'ya hani İsmail Kartal nasıl yerlere dokundu, hakikaten hepsi bir üst seviyeye çıktı. Şimdi hem İsmail hem İrfan Euro 2024'e yetişecek mi diye bekliyoruz. Geniş bir oyuncu havuzumuz olmasına rağmen. Yani onun bu oyunculara bayağı faydası oldu. Ben Mourinho'nun da Djiku'yla böyle müthiş bir ilişki kuracağını düşünüyorum. Gerçekten takımın liderlerinden biri olacak. Sence Mourinho geldikten sonra bir adım üste atabilecek oyuncular kimler? Hepinize teker teker soracağım bu arada.
O zaman şöyle bahsedeyim. Mourinho için bir damar vardır. Onun için sahada kendine her şeyi feda edecek oyuncu damarı. Onu çok iyi yakalarsa ben bunlardan bir tanesinin İrfan Can olacağını düşünüyorum. Yani İrfan Can'ı bence 10 numara Szymański satılırsa eğer bütçe kaynak yaratma açısından transferler gereği 10 numarada oynatacağını düşünüyorum. Sağ öne tabanca gibi gol asist katkısı verecek başka bir oyuncu olabilir. Tadic'i de 10 numara kullanacağını düşünüyorum. Tadic de demin saydığım o oyuncu damarlarından bir tanesi bence. Çünkü Tadic saha içinde bir şef lider. Mourinho'nun eli ayağı olacak oyunculardan bir tanesi. Yani orada belki İsmail Kartal sürekli solda kenara absorbe ederek kullandı onu ama oyun içerisinde Mourinho'nun istediği tarzda dinlenerek, efektini iyi kullanarak bu işleri yapabilir. Bu oyunculardan bir tanesi Højbjerg de bence Fenerbahçe kimyasına çok uygun bir oyuncu abi. Yani orada geldiği zaman orta sahada Fred'le beraber iki tane motor, İsmail Yüksek'in arkada tutucu olarak oynadığı bir oyunda denklemi değiştirecek isimlerden biri. Ya 3-4 tane oyuncu var. Zaten Fenerbahçe'nin çok atletizm sorunu yok. Esasen hani 3-4 tane oyuncu.
Öndeki ama önde iki tane atlet kanat, iki tane olmasa öyle bir tane.
Tabii yani sola bir tane istiyor abi bence. Sola kesinlikle Tadic'in yerine bir tane istiyor. Hani orada Pırpır diyeceğimiz oyuncu tiplemesi de olabilir. Skor, gol asist katkısı verebilecek Galatasaray'da Onyekuru'nun yaptığı gibi.
Bir dürt koşçu istiyor.
İşte o işleri yapabilecek oyuncu tiplemesi çok net istiyor. Trabzonspor'da Nwakaeme'nin yaptığı gibi belki de. Ama ben Michy Batshuayi'nin de mesela Roma'ya çok istedi Mourinho. Hani Tammy Abraham sakatlandığında istedi. Önceki çalıştığı kariyerinde ona ilgi gösterdi. Michy Batshuayi'nin de Dzeko'nun arkasında kaldığı bir dönem vardı ya. Onu kulübeye hapsetmeyecek. Mesela Roma'da çok şunu yapıyordu. İşte Lukaku, Tammy Abraham, Dybala herkes içerideyken maç patlıyor mesela. El Shaarawy'yi de gönderiyor. Oyun 1-1 bir şey yapamıyor ama Serdar Azmun'la falan 2-1 yapıyordu maçı. Kötü oynuyordu ama yapıyordu. Kazanmayı istiyordu çünkü. Zaten burada onu bahsetti geldiğinde. İki tane bence, üç tane hatta manşet var. Bir tanesi bu forma artık benim derim demesi. İşte Avrupa'da bir kulüpte hala bir başarı ısrarı. İkincisi 10 senedir şampiyon olamaması bence avantaj. İki tane böyle yaralı aslan diyelim. Fenerbahçe aslan tabiri olmadı ama yaralı bir
O kadar deformasyon bizde olsun ya.
iki tane yaralı vücudun birleşmesi var abi. Fenerbahçe nereden baksan 2014'ten beri şampiyon olamıyor. Mourinho da Chelsea'de 2015'ten beri şampiyon olamıyor. Bu da bence önemli faktörlerden biri. Diğeri de hala ve hala ben söylediği şeylerin kelime altlarının böyle çizgili olduğunu düşünüyorum. Yani hala kayda değer şeyler söyleyebiliyor. Oyun anlamında çok yenilikçi bir hoca değil. Ama İsmail Kartal'ın da teşekkür etmesi, bıraktığı yapının iyi olduğunu söylemesi transferde Fenerbahçe adına da bence önemli gelişme. Yani bu takımın 3-4 tane eksiği var diyor adam.
Kesinlikle.
En iyi altı en net çizilen açıklamalarından biri bence taraftarla ilgili oldu. İşte taraftara nasıl sabır aşılacaksınız dediler. Aşılamayacağız, kazanacağız dedi yani. Taraftar niye sabretsin? Orada esas bence sonraki cümle önemliydi. Sabırlı olması gerekenler başkan diye başladı. <laughs> Yani yanında otururken Ali Koç'a onu demek kolay iş değil.
İşte o girişte bahsettiğim kalın çizgiler var ya abi, o bence tamamen o.
Abi Mourinho gerçekten çok iyi bir teknik direktör oldu. Kenarda çok iyi bir teknik direktörümüz var değil. Mourinho bir deneyim ve ilk basın toplantısından o deneyimi Fenerbahçe camiası yaşamaya başladı. Bütün futbol iklimi bence yaşamaya başladı. Yani bir muhabir soru sordu. Bu kadar uzun soru sormaya gerek yok dedi. Bir Fenerbahçeli, yani kendi Fenerbahçelilikle tanımlayan bir gazeteci Fenerbahçe'ye yapılan haksızlıklarla ilgili soru sordu. Buna çok sert bir tondan girmedi. Ya ben ilgiyi üzerimde toplayan bir insanım. Bu avantaj da, gittiğim kulüpler için dezavantaj da. Ama burada benim önceliğim hem Türk futbolu ama Fenerbahçe gibi mesajları çok, yani lafı uzatmadan iki tane cümleyle çok net şeyler söyleyebilen bir adam.
Dün şey dedi, Türk futbolunun bu ligin gelişmesi için çaba göstereceğim ama önceliğim Fenerbahçe dedi. Bugün açıklama Euro 2024'teki oyunculardan neler bekliyorsunuz? Elenip dönmeleri dedi.
Bu bir.
Çok radikal bir çıkış.
Ama budur yani.
Bu da mesela radikal bir çıkış yani.
Yani Türkiye'de çok denk gelmeyecek ve gelirsen de tepki alabileceğim bir şey herkesten.
Evet. Denk gelmeyecek. İlk hani son söylenecek şeyi ilk söyleme o dobralık işi hep var.
Evet. Ya bazı keskinlikleri bize çok enteresan gelecek zaten.
Kesin.
Bundan %100 eminim yani. O gerginkenki bir basın toplantısını ben çok merak ediyorum.
Aynen.
Bir de bizim gazetecilerimizin soracağı soruları da o gerginlikteyken soracağı sorulara cevap vereceği cevapları da merak ediyorum.
Bugünkü çok uzun soruyorsunuz. Çıkışından sonra sonraki toplantıda mesela bizim muhabir arkadaşlarımız gergin olacaklar adamlar şimdi.
Yani bir de Mourinho şu an keyfi yerinde. Yani gergin bir maç sonrasında o gazetecinin karşısına geçtiğinde başka bir şey de okunacak orada yani.
Yani şu sıcakta, klimalı ortamda o soruyu uzun bulan Sivas'ta -4 derecede hakikaten.
Ben şu örneği çok veriyorum. Yıllardır veriyorum çünkü izlerken çok şaşırmıştım. Manchester United'da sanırım ikinci sezonu ya da kovulmaya yakın üçüncü sezonunda Sevilla'yla Şampiyonlar Ligi'nde eşleştiler. Son 16 ya da tabii son 16'da. Elendiler. Çıktı basın toplantısında şöyle bir şey söyledi. Ya çok da büyütüyorsunuz siz ama Manchester United zaten böyle takımlara elenebiliyor. Ben bizzat Porto'yla elemiştim dedi. Yani şu an çalıştırdığı takımı çalışmaya devam ederken gömebilen bir adam o gerginlikte. Yani çok eğlenceli şeyler yaşayacağız. Ben hep söylüyorum 3 gündür. Yani biz 7 senedir futbolu podcast yapıyoruz. 4 senedir YouTube yapıyoruz. Ülkede bu işi yapan çok fazla insan var. Fenerbahçe'den sonra en çok kazançlı çıkan insanlar bunlar. Ben şundan eminim. Ben seneye podcast çektiğimde normalde dinlendiğimden fazla dinleneceğim. Bu yani Türk medyası çok büyük bir şans bulduğunu bence fark etmeli. Ona göre de ortamın gerilmemesi adına başkanlar, yöneticiler gerebilir ama medyaya bence çok iş düşüyor.
Bence.
Bu işin futbol tarafının keyfini çıkartırsak şampiyon Fener olur, Galatasaray olur, Beşiktaş olur. Ama uzun vadede medya çok büyük şeyler kazanacak buradan. Teknik direktörlerimiz çok şeyler kazanacak. Ben Okan Hoca için söylüyorum yani. Okan Hoca inşallah kariyerinin hala 50 yaşında çok doğru bir noktasında. Yurt dışında inşallah bir gün göreceğiz. Ama Mourinho'ya karşı şampiyon olursa mesela Mourinho'ya karşı şampiyon olmuş bir teknik direktör olarak yurt dışında gideceği takımın seviyesi başka olacak. Fener'e karşı oynayan oyuncuların kendilerini gösterdiğinde algıları başka olacak. Çok kıymetli bir şey Türk futbolu için. İnşallah berbat etmeyiz ülkece.
Türkiye'den oyuncu da götürebilir. Eğer bundan sonra atıyorum Fenerbahçe 2 yıl tamamladıktan sonra yurt dışına bir takıma yeniden transfer yaparsa o ihtimal de var yani ki hani Paris Saint-Germain Luis Enrique olmasaydı bence Mourinho'yu hala isteyebilirdi.
Tabii canım. Newcastle.
Newcastle isteyebilirdi Eddie Howe sallantıdayken.
Eddie Howe toparlaması işleri bence gidiyordu Newcastle.
Okan Hoca için Avrupa maçlarında Bayern Münih çok iyi bir testti. Şimdi bu seviyede rekabet de çok iyi bir test olacak. Bir de
İnşallah yani Avrupa'da Galatasaray'ı da Beşiktaş'ı da zorlayacak işler yapar. Çünkü Avrupa'yı çok göz ardı etmeye bıraktık. Yani Fenerbahçe Olympiakos'a yenilecek takım değil abi. Galatasaray Sparta Prag'a elenecek takım değil. Tamam, o şartlarda iki takımın da bir sürü harala gürele içinde eksik kadrolar, çok sakatlar. Hepsine okey diyoruz ama ne olursa olsun artık çıkan bu bütçelerle bizim oralarda çok daha dirayetli takımlar kurmamız lazım. Umarım yükseltir Mourinho'nun göstereceği performansı.
Zaten Mourinho'yu geçen sene bu takım başına olsaydı sizce Olympiakos maçında böyle bir tepki mi verirdi? Ya da bunu bu kadar önemsemiyormuş gibi mi davranırdık?
Freddy Sivas'ı düşünerek oyundan çıkarmazdı.
Ya inanılmaz yani öyle bir şey.
Süper Kupa süreci de öyle yaşanmaz zaten öyle bir süreç.
Ben zannetmiyorum.
Tabii Süper Kupa'da öyle geçerli.
Yani Mourinho bu sene olsaydı ben gene bu sene de almaya çok yakındık. Konferans kupasını alabilirdik. Mourinho olsaydı kesin almıştık diye düşünüyorum yani.
Bence de.
Ben de rakip tarafından bakayım mı? Şimdi bence Galatasaray 3 milyonluk 8 numara değil 15 milyonluk alacak. Ve Mourinho geçen sene Fenerbahçe'de olsaydı Galatasaray'ın devre arasından boy gittikten sonra sağ beki Sergio Aurier olmazdı.
Bence bu arada herkese gidecek. Dediğin şey çok doğru. Yani medyada bizim Türk teknik direktörlere vurmak çok kolay. Hani gazetecisi, medyası, sosyal medyası çok kolay dövüyorsun. Yani kendi sohbet aranda bile çok rahat dövüyorsun. Ya Mourinho'yu o kadar kolay dövemeyeceksin yani. Onlar bile birazcık babacığım bir üstümüzü başımızı bir düzeltelim de hani biz buna rahat öyle rahat rahat vuramayız
Aynen abi.
Bak şöyle yapar.
olacak yani.
3 Premier League wins der diyor ya öyle.
Yani vereceğin cevap yok yani.
Respect. Respect yapar yani.
Aynen öyle yani çünkü İsmail Kartal'a işte hatta Okan Buruk'a bile vurmak kolay bu ülkede. Hani başarısızlık ya da bir şey üzerinden. Bir hafta kötü oynadığı zaman ya Okan Buruk mu acaba falan yapıyorsun da Mourinho'yu ona çok kolay yapamayacaksın. Ha belki Türkiye'de gene yapmaya çalışacaklar da bu sefer karşılık başka olacak.
Aynen.
Başka bir şey izleyeceğiz bu sefer yani.
Bir de abi bu adamlar şey gözüyle bakıyor yani. Adamlar klasman gözüyle bakıyor ya mesela. Rijkaard da Galatasaray'a geldi. Şey dedi. Sezonun finalinde başarılı buluyor musunuz kendinizi dedi. Şey dedi yani. Bülent Korkmaz'lı sezona çağrışım yaparak geçen sezon Galatasaray 5.ydi. Bu sezon 3. bitirdik dedi mesela.
Bizim yabancı teknik direktörlerin, bizim ülkeye gelen yabancı teknik direktörlerin bir türlü tam çözemediği konu mesela. Kayseri'den bir puan çok iyi mesela.
Evet.
Öyle açıklamalar yapıyorlar ama senin ligin öyle bir lig değil. Öyle bir durum var.
Schuster de geldi abi hatırlıyorsun. 2-1-7'ye oynattı. Abdullah Avcı arkaya 2 tane top attı. Maç 2-0 bitti mesela. Türkiye Ligi zor bir lig dedi mesela.
Abdullah Avcı'nın, Bülent Uygun'un ilk Fenerbahçe maçında giyeceği kıyafeti merak etmeyen var mı ya?
Hem modacılarına hem analizcilerine kolay gelsin diyoruz. Abiler var mı ekleyeceğiniz bir şey?
Abi ben bu arada çok keyif aldım. Yani Eren Türkiye'de yani şu an 2-3 senedir, 4 senedir Nutspor'da izlediğiniz her içeriğin arka planda işlerini yapan, onun öncesinde de Türk
Kahramanı.
Estağfurullah.
medyasında o işleri çok iyi yapan bir dostumuz. Burada da yenilsen de yensen de izlemiştik kendisini. Ben çok keyif aldım gerçekten beraber yayın yapmaktan.
Aynı şey benim için de geçerli abiler. Teşekkür ederim. Sizlerle burada olmak da keyifliymiş. Orada da olmak da keyifli de burada olmak da keyifliymiş.
Her zaman bekleriz. Çok da güzel sürprizler geliyor Nutspor'da. Beklemede kalın diyelim. Abonelikleri, beğenileri, yorumları unutmayalım.